Kürdü, Türk'ü, Arabıyla, Herkesiyle, Zazasıyla, Doğusuyla, Batısıyla, özlemle bekler seni.
Selam sana, selam sana, geliyor, geliyor. Genel Başkanımız Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Emin Güneş sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor.
Adalet ilkesiyle izzeti dur.
Genel Başkanımız Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu. Genel Başkanımız Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu. Kaldır, kaldır sen bayrağını. Cehalet.
Zulüm yok mektebinde, İzzetle şerefle, sefa verdin bize, kucak açtı.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Bu dava insanlık kadar eski, kadimden beri devam eden hak batıl mücadelesinin, hakkı ayakta tutanların, hakkı üstün tutanların, ayağa kaldıranların davasıdır. Bugün telaş İbrahimlerin büyümesi endişesidir. İbrahimler büyüdükçe Nemrud'u telaş alıyor. Bize yönelik bu taşlamalar, molotoflamalar, ateş biriktirmeler hep Nemrudi bir yaklaşımdan, kendilerince sarayları muhafaza endişesinden kaynaklanıyor. Bu ülkede şeytanın bütün ilkeleri devletin kanuni teminatı altında. Yani nedir şeytanın temel ilkeleri? 4 tanedir. İçki, kumar, fuhuş, faiz. Bunlar devletin teminatı altındaysa ülkede esas iktidar şeytan aleyhillaneye aittir. Maksadımız insanımızı bu ahlaksızlığa, fuhşiyata, alkolizme, eroine, uyuşturucuya karşı korumak, kollamak. Yuvalarımızı yeniden inşa etmek.
Biz bu siyaseti Resulullah'ın bir sünnet-i seniyyesini yerine getirmek için yapıyoruz. Medine-i Fazıla'yı kurmak için yapıyoruz. Yesrib'i Medine'ye çevirmek için yapıyoruz. Biz belediyecilikte ilk akla gelen imarı, hep söylüyorum, insandan başlatacağız. Bu seçimlerin gerçek kazananı, kaybetme ihtimali olmayan tek partisi HÜDA PAR'dır. Hür Dava Partisi'dir.
Hür davamız Hüdapar. Bu hayırlı yarış.
Aziz Urfa halkı, kıymetli bacılarım, aziz kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Xwişk û birayên ezîz, hûn tev bi xêr hatin. Way û birayên min ezîz, şima hemê xêr omeyî. أيها الإخوة وأخواتي، جئتم بالخير، أهلا وسهلا. Seçim meydanlarını görüyorsunuz. Radyolardan, televizyonlardan, gazetelerden, internet sitelerinden siyasi liderlerin seçim propagandalarını görüyorsunuz. Üslup, Müslüman bir toplumda kullanılması gereken üslup değil. Siyasetin üslubu bu olmamalı diyoruz. Meydanlara çıkıyoruz, kendimizi anlatıyoruz. Hedeflerimizi anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Bu halk için hayırlı olduğuna inandığımız hizmetlerimizin ne olacağını anlatıyoruz. Ve inşallah biz bu üslubu sürdürdükçe birileri zaman içerisinde kendi hatalarını görecek ve inşallah bu hayırlı yolda, çığır açtığımız bu yolda bizleri takip edecekler. Biz yanlış adaylarla seçimi kazanmaktansa doğru adaylarla seçimi kaybetmeyi tercih ederiz. Çağdaş firavunlar, çağdaş Nemrutlar halen daha mücadele etmeye devam ediyorlar. Öyleyse Hazreti İbrahim'in takipçileri, Hazreti Musa'nın takipçileri, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın takipçileri, onun ümmeti, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin şakirtleri de mücadeleye devam edecektir. Bize kaybetmek yok. Biz ateşe atılsak da, biz zindana atılsak da, biz dar ağaçlarına götürülsek de, biz sürgünlere de gönderilsek, biz kaybetmeyeceğiz. Ne zamana kadar? Allah'ın rızasını en nihai hedef olarak gördüğümüz müddetçe. Ya Rabbi, bizlere hidayet verdikten sonra kalplerimizi kaydırma. Sen
İnsanlığın özüne, dostluğun gül yüzüne.
Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!